Uzanıp kendi ellerimden tutuyorum. Ellerim sende kalmış sevgilim. Oysa ben biraz daha kalmalıyım hayatta. Biraz daha izlemeliyim kayamın yuvarlanışını. Sisifos değilim. Evet, senin de değilim. Aylar oldu yatakta yatmayalı. Yatakların sağı sensin. Solumda yürümesi gerektiğini bilmiyor insanlar. İnsanlar birçok şeyi bilmiyor. Seni anı sanıyorlar. Beni onlardan. Bana Türk kahvesini tek kişilik pişirmeyi öğretmedin. İyi şeyler de oluyor sevgilim. İbo için kitaplara düştüğüm notları kimse okumayacak. Küçük kızımız hiç 6 yaşına basmayacak. Ben çocuksuz kaldığım için çocuğum bensiz kalmayacak. Bir tek Horatio biliyordu Hamlet'in hikayesini. O da insan olduğundan yorumlayarak anlatacak. Sokaklar sevgilim. En çok onlara benziyorum. Her şey ayrı yazılıyor. Biz de ayrı. Siliniyoruz. İkimiz birden sevinemedik. Kimsesizliğim çıkmıyor fotoğraflarda. Sofrayı sabah toplarız. Şimdi lütfen sarılalım. Bu yazıyı yayınlamadan önce kime okuyacağım? Ölüm. Evim benim. Aşağıya bakma. Aşağıya bakma. Aşağıya bakma. Unutma.